Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dokunduğunu kazanırsın oynuyoruz.
Bugün dokunduğunu kazanırsın oynuyoruz. Derviş Ali merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Burada bugün konuk misafirlerimiz var. İnci'nin dayısı.
Hello.
Merhabalar. <laughs> İnci merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhabalar.
Bugün dokunduğun senin olur oynuyoruz. Oyunu anlatıyorum, kuralları anlatıyorum. Derviş Ali iyi dinle. Kuralları anlatıyorum. Hemen parkur gösteriyorum size.
Okay.
Burada oyuncaklar var sehpalarda. Çeşitli ödüller var, hediyeler var. Bunlara gözü kapalı ilerleyip almaya çalışacaklar. Bir tane zürafamız var. Büyük, büyük ödülümüz. Oyun çadırı ve tabii ki unicorn. Rainbow Corn'un unicorn'u.
Evet, yumurtasını
Eza mıydı, Egzanya mıydı?
Ezbermiyor.
Egzanya. Ödülleri bir de böyle gösterelim. Örümcek adam maskesi ve eldiveni var. Burada Barbie, kırtasiye malzemelerimiz, abur cubur, asılı maymun. Burada bir tane çocuk koltuğu, ayıcık, zürafa.
Ve yerdeki küçük sulu.
Yerde küçük bir tane su sebili var. Ve büyük ödül oyun çadırı. Çocuklar hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırsak o zaman taş kağıt makas yapalım. İlk kim başlayacak? Ha bu arada diğer bir dakika <laughs> kural söylemedik.
Hadi.
Burada niye anneler babalar var? 3 tane hakkınız var. Çocukları yönlendirmek için oyun sonuna kadar istediğiniz yerde kullanabilirsiniz.
Okay.
Nasıl olacak? Örneğin Derviş Ali yarışıyor. Geldi tam şurada durdu. Orada durduğunda Mehmet Ali abi sağ ya da sol ya da ileri diyebilir. Ama sadece oyun sonuna kadar 3 hakkı var. Anlaşıldı değil mi?
Tamam. Her turda mı?
Hayır. Oyun sonuna kadar.
Sadece oyun.
Totalde 3 hak var.
Tamam.
İstediğin yerde kullan. İstersen 3'ünü arka arkaya kullan. İstersen oyun sonuna göre ayarla kendini. O senin bileceğin iş.
Okay. Hadi o zaman.
Başlıyor muyuz?
Tamam. Hadi o zaman başlayalım. Yeah!
Hadi taş kağıt makas yapın bakalım. Kim başlayacak onu belirleyelim.
Makas.
İnci başlıyor önce.
Evet.
Hemen İnci'nin gözünü kapatalım.
Gel bakalım.
Başlayacağın yer şurada. Dayının oradan başlıyorsun İnci. Gözünü kapat önce. Gözünü kapatmadan önce şöyle bir parkura bak istersen. Nereden geçeceğini bir kestir.
Önce ne istediğini bir hedefle.
Evet. Ne istediğini bir hedefle. Barbie'yi mi hedefliyorsun? Tamam. İnci'nin gözünü kapattık. Birazdan başlayacağız. Diğer bir önemli kural söyleyeyim. Elinizi ileri uzatıp dokunmak yok. Elinizi uzatıp dokunduğunuzda geçersiz. Ayağınızla, vücudunuzla dokunup almanız gerekiyor. Anlaşıldı mı İnci?
Anlaşıldı.
Derviş Ali?
Anlaşıldı.
Tamam. O zaman İnci 3'ten geriye sayıyorum, başla. 3, 2, 1, başla.
İnci ezberlemiş. Geldi, evet, Barbie kazandı İnci. <laughs> Hem de devire devire kazandı. <laughs>
İkinciyi aldım.
İlk hediyesini aldı İnci. Oraya mı koyuyorsun hediyeni? Sıra kimde? Sıra Derviş Ali'de.
Derviş Ali'de. Hadi bakalım.
Derviş Ali geç bakalım yerine.
İnci göz bandını alalım. Derviş Ali sen hangisini istiyorsun ilk başta?
Bunu.
Derviş Ali örümcek adam maskesini istiyor. Derviş Ali bir şey diyeyim mi? O ağ atıyor biliyor musun? Ağ fırlatıyor. Şimdi Derviş Ali hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1 gel. Nereye gidiyoruz? Hop, aldı Derviş Ali de. <laughs> Güzel başladılar Mehmet Ali abi.
Derviş Ali kazandın.
Kazandın. Al bakalım ödülünü.
Al hediyelerini.
Hop.
Al maske.
Maskeyi unuttun. <laughs>
Evet.
Buraya bir daha değersem bunu mu alıyorum?
Hayır. <laughs> Oraya değersen bir şey almıyorsun. O artık oyundan çıktı. Derviş Ali de ödülünü aldığına göre sıra İnci'de. İnci hazır mısın kızım?
Tekrar sen de. Şimdi ne istiyorsun?
Hazırım.
Önce bir hedefini belirle.
Yumurta.
Hedefin ne?
Şuradaki yumurta.
Hangisi? Egzanya değil. Unicorn yumurta.
İnci bak şimdi. Şuradan düz ilerleyeceksin ya. Şuradan şöyle hafifçe gidip döneceksin. Ne şu maymuna değeceksin ne çadıra. Tamam mı? Dikkat.
Şöyle gelmen gerekecek.
Ona göre. Bir bak bana. Şu kaç?
Bir.
Tamam.
<laughs> İnci uyanık.
Görmüyorsun. <laughs> Dur başlamadı.
Dur, <laughs> nereye gidiyorsun? <laughs> Geri geri geri. Daha geri. Daha geri. İnci hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1.
Başla.
Başla. Yavaş git. Yavaş ilerle.
Sağ.
Aha.
Sola.
Hayır.
3 hakkım vardı.
Ha, tamam, pardon. Özür dilerim. İnci ne yaptın? Değdin mi?
Evet.
<laughs> O zaman alıyor İnci.
<laughs> Arkadaş.
İstersen kırma onu. <laughs>
Daha oynamadan kıracaksın gibi geldi İnci.
Bana da öyle geldi. İnci, istediğin ödülü kazandın.
Efendim. Evet.
Tebrikler.
Oo.
<laughs> Hadi o zaman sıra Derviş Ali'de. Derviş Ali, göz bandımızı takalım.
Derviş Ali.
Arkadaşlar bu yumurtayı çok istiyordum ve artık geldi bana.
İnci.
Benim elimde.
Arkadaşlar hatırlarsanız biz daha önce Egzanya olanını açmıştık bu Rainbow Corn'un. Değil mi İnci? Onun da videosunu çekmiştik.
Evet.
İnci çok sevmişti bunu.
Evet.
Şimdi bu serinin en güzel olanı. İnci de bunu zaten bayağıdır istiyordu. Sonunda aldık.
Babamın nasıl aldığı hiç anlamıyorum.
Vallahi aldık. <laughs> Tebrik ederim. Şimdi sıra Derviş Ali'de. Derviş Ali ne istiyorsun? Ne hedefliyorsun?
Ya. Şey.
Su sebilini mi istiyorsun? Bakalım şunu istiyor arkadaşlar. Su sebilini istiyor Derviş Ali.
Yere eğilerek şöylesine.
<laughs> Yere sürünerek. Şimdi o zaman işim biraz basit. Başlayalım mı?
Evet.
O zaman gözünü kapatalım. 3'ten geriye sayalım.
Kapat bakayım gözünü. Demet yardım et. Hile olmasın.
Ben bir yapayım mı?
Derşeli şuraya. <laughs> Tamam.
Ben yap.
Dur dur. Heh, tamam. Derşeli bu kaç?
Tamam. Çekilin bakalım.
Bir.
Tamam.
Derviş Ali hazır olduğunda hazırım de.
Hazırım.
Hazırsan 3, 2, 1 başla.
Sağ.
Ne? Evet. Gidiyoruz bakalım istediğini alabilecek mi?
Sağda. Sağ.
Derviş Ali hakkın bitti. Ne alacaksın? Aha maymunu kazandı Derviş Ali. <laughs> Derviş Ali ne kazandın gördün mü? Asılı maymunu kazandın. Tebrik ederim. Alabilirsin.
Sıra bende.
Sıra İnci'de.
Ben Derşel'in şimdiki istediğini istiyorum.
Bu sana sarılır mı istersen böyle?
Evet.
Ne istiyorsun bir daha söyle.
Şu yerdekini.
Şöyle yapalım da görsünler.
Yerdekini mi istiyorsun?
Cem bak bak Derşeli bir çek.
<laughs> Süper oldu Derviş
<laughs>
Ver Derşel'i, ben takayım.
Ali.
Anne ben bunu yaparım, sen
Mehmet Ali abi sen ne düşünüyorsun? Nasıl gidiyor yarışma?
Güzel. Aynen. Yarışma çok güzel.
güzelce bu yaparım.
Başarılılar değil mi?
Başarılar aynen.
Hedefliyorlar, hedeflediklerini alıyorlar. İnci, hazır mısın kızım?
Hadi gel yapalım.
Hazırım.
Ne istiyorsun İnci? Ne istiyorsun?
Yerdekini.
Su sebilini istiyor İnci. Demet yerine götür İnci'yi.
Dur.
Anne vallahi.
Tamam. Kaç?
Bir.
<laughs> İnci'yi yerine götür Demet. Halının tam bitişinden başlayacak. Halıyı görebiliyor muyuz? Bak arkada.
Tamam.
3, 2, 1, İnci. Başla. Yavaş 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 yavaş. Olmadı. Sıran geçti. Geç bakalım arkaya. Boş sehpaya çarptın İnci. İnci şu an hiç mutlu değil. Önce <laughs> başlamadan önce şöyle bir parkuru ezberliyoruz.
Hakkımız bitti.
Evet. Hemen acele ediyorum.
Bakacağız nerede ne var. Nasıl gitmem gerekiyor. Bir strateji yapmadan başlıyorsunuz. <laughs> İnci hile yapmaya başladı. Demet.
Korkacak, korkunca yapamayacak.
Allah Allah. <laughs> Çok uyanıksın. Derviş Ali başlat. Demet yerine götür.
Derşeli gel bakalım.
Hatta gözünü aç. Şöyle bir görsün.
Evet. Şöyle bir bak bakalım.
Nereden nasıl gideceğine bir baksın.
Nereden bir sen düşün nasıl gideceğini planla.
Planladın mı?
Evet.
Evet.
Kapatıyorum şimdi.
Dikkatlice. Bu arada hatırlatalım. Mehmet Ali abinin hakkı bitti.
Evet.
Yönlendirme hakkı oyun boyuncaydı.
İlk defa
Bir tane.
Demet'in bir hakkı kaldı. Başlıyoruz. Bence Derviş Ali'ye bir hak daha mı versek?
Tamam oldu.
<laughs> Misafir hakkı. Ne dersin İnci? Misafir hakkı. Bir hak daha veriyoruz.
Serçel bu kaç? Bir. Bu kaç?
<laughs>
İki. <laughs>
Derviş Ali, hazır olduğunda başlayalım.
Hazır mısın?
3, 2, 1,
Hazırım.
Başla.
başla.
Oh.
Bir hakkın daha var Mehmet Ali abi. Olmadı.
Gitti.
Boş sehpaya çarptık yine.
Siz nasıl sehpaya çarpıyorsunuz ya?
<laughs> İnci'de sıra. Dur bakalım İnci hesap yapıyor.
Ha, yani
<laughs> Kapattı gözünü.
Ah.
<laughs>
Gidiyorum.
Hadi bakalım.
Ama alttan görünmez.
3. Hayır, hayır başlama.
<laughs> Bu kaç?
Dur gel bakalım.
1.
Bildi. Bir kaç?
<laughs>
6.
Bilemedim. Doğru.
İnci, oradan kımıldamadan. Şimdi gözünü aç bakayım bir. Gözünü bir aç. Önce bak. Yerinden kımıldamadan başla baktığın yerden. Tamam mıyız? Kapat gözünü. Demet, iyice kapattım, emin ol.
Altından da gördün mü?
3, 2, 1. Gel bakalım.
Başla.
Yavaş, daha yavaş gitmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Gidiyoruz. Nereye doğru gidiyoruz? Nereye doğru gidiyoruz? Evet, su sebiline çarptı İnci. <laughs> Su sebilini kazandı.
Evet.
Biz aslında bu sebilini büyük zannediyorduk. Büyük su sebili zannediyorduk böyle kullanacaklar ama böyle çok minik bir şey.
Evet. Bir de öyle bir durum var. Ya biz daha büyük zannediyorduk Mehmet Ali abi. Şöyle büyük, hani çocuklara göre olanı zannediyorduk ama bu bildiğin oyuncak çıktı.
Ama ilgilerini çekmek istiyorum, onu istedim.
Ama oyuncak değil
Aynen sana
Evet, ilgilerini çekiyor.
ki. Bu gerçek de açılıyor ama.
Gerçek içiliyor ama bardağı küçük. Devam edelim.
Yiyecekler mi? Kırtasiye mi?
Aa.
Kırtasiye mi?
Ne istiyorsun Derviş Ali? Hangisini?
Ha, şu kum hamuru. Kum hamuru.
Bunu istiyorsun. Kırtasiye malzemeleri.
Şunları.
Evet.
O sehpaya çarptığın zaman oradaki sehpadaki her şey senin olacak.
Güzel.
Gel bakalım.
Başlayacağın yere geç. Oradan itibaren iyice bak.
Şimdi bunu ben takacağım şimdi sana. Bak sen, ondan sonra gözünü kapatacağım. Hah, şimdi bak buradan başlayacaksın, tamam mı?
Hazır mısın?
Bak be, nasıl gideceğini düşün.
Önce yola bak.
Şöyle yola bir bak.
Gel.
Evet.
Evet.
Şöyle çarpacağım.
Evet.
Bir kere hakkım oldu.
Baban sağ dediği zaman şu taraf, sol dediği zaman bu taraf, değil mi?
Bir kere de hakkım var.
Bir defa diyebiliyor sadece baban, ona göre. Hazırsan kapatıyor.
Hı hı.
<laughs> İnci gene hile peşinde. <laughs> İnci çok fenasın.
Ben şöyle için biraz hile yapmaya çalışıyorsun gibi geliyor.
<laughs> Evet.
O zaman 3, 2, 1.
Abi yapamıyorum.
Derviş Ali başla.
Başla.
Daha yavaş gelebilirsin. Neyse ben müdahale etmeyeyim. Bence güzel ilerliyor. Güzel ilerliyor. Ve kazandı.
Ama ben bu kinetik kumu istiyorum.
<laughs> Neyse artık. Yapacak bir şey yok. O yumurtayı da Derviş Ali istiyordu. Ama sen kazandın. Nasılsın?
İyi.
Mutlu musun? <laughs> Tamam. Süpersin.
Ama Dersel
Hakikaten ne varmış bir bakalım ya.
Bakalım.
benimle oynar gibime geliyor ama.
1,
Bence de.
Bayağı varmış.
2, 3, 4, 5, 6, 7 tane hikaye kitabı, 2 tane boyama kitabı, bir tane böyle mini dedektif diye bir oyun
7 8 9.
Evet.
kartlarla.
Aa, onun bizde büyüğü vardı.
Bir de böyle yazı sil defteri.
Arkadaşlar
Çok güzel.
Bir tane de oyun
hatırlıyor musunuz? Çadırda 24 saatte
Ha, bir de
kurmuş.
ondan bizim büyüğümüzden vardı.
kinetik.
Evet. Bu da kinetik kum. Zaten ikisi de istiyordu. Geldiğinden beri.
Anne bak bu
Çok güzel kırtasiye malzemeleri kazandın. Bir sürü hikaye kitabı var. Kinetik kum var. Bir oyun kartı var.
Çok şanslısın.
Alkışlayalım bir Derviş Ali'yi.
Rakibini alkışla bakalım.
Alkış
<laughs> İnci mutsuz.
Bunların içinde bir şey de var. Hatta ben bir daha oyuncak
Ne varmış? O, aa evet, kalıplar var galiba.
kalıp.
Doğru.
Ben bir daha alkışlayabilir miyim?
Alkışla. <laughs> Hadi o zaman yerinize. İnci geç bakayım yerine. Önce kazandıklarınızı ayrı ayrı koyun. Öyle mi yapıyorsunuz?
Evet, öyle yaptılar. Ha.
Tamam.
Buraya derseni.
Ben şuradaki koltuğu istiyorum.
Şu ayıcıklı koltuğu mu istiyorsun İnci?
Ayıcık değil o, köpek. Ben çadır alacağım.
Köpekçik, pardon.
Çadır.
İnci ayıcıklı, pardon köpekli koltuğu hedefliyor.
Bence de çadır.
Gözünü kapat bakalım. 3.
Dur bakalım. Hı.
Evet, güvenlik kontrolümüzü de yapalım.
Tamam.
3, 2, 1. Başla. Bakalım nereden geliyorsun? Nereden, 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 nereden? Olmadı, yine boş sehpaya çarptın İnci.
Çok az kaldı.
Çok az kalmıştı ya.
Şöyle.
Çok az kalmıştı maalesef.
Biri.
Oh, oh.
<laughs> Derviş Ali hazır mısın?
Evet, gel bakalım.
Önce bir yolu ezberle.
Ama bunlar da güzel.
Bak yola bir bak.
Yola bir bak bakalım. Bak şuradan başlayacaksın şimdi sen. Buradan itibaren.
Bak şöyle düz gidersen gider.
Yolu ezberle ona göre.
Bak şuna çarpmaman lazım. O zürafaya da çarpmayacaksın. Şöyle gidip
Evet.
Çadır alacağım.
çadıra.
Bir kere hakkımız var, tamam mı?
Tamam.
Derviş Ali hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1. Evet. Evet, evet, evet. Evet, alkışlıyoruz. Çadırı kazandı Derviş Ali. Harikasın. Çok güzel bir çadır kazandın.
Tebrikler, tebrikler, tebrik.
<laughs>
Yastıklar, yastık.
Yastıklarını al.
Ne oldu?
O benim, o benim.
Mutsuz musun?
Aslında da.
<laughs>
<laughs> O yastıklar benim.
Oh, düşüyordun İnci.
Ha.
Hadi bakalım, o zaman sizi yerinize alayım.
Evet.
Kaç ödülümüz kaldı?
Çadır orada kalsın bence dersin.
Abur cubur.
Aynen.
Mehmet Ali abi, ben ilk başta abur cuburu hedeflerler diye düşündüm.
Aynen. Gerçek çocuklar hiç şey yapmaz.
Ama ben
Bu çirkinleşmesine
Evet.
ona geri değersem o benim olacak.
biraz.
Her gün yedikleri için.
Evet.
<laughs> İnci hazır mısın?
<laughs>
Seviyor.
Hazırım. Ben köpekçi istiyordum.
Köpekçiyi mi istiyorsun?
Hadi bakalım.
Tamam.
Gel bakayım.
Taktik vereyim. Oraya geç. Bak bu sehpa nerede? Ben olsam şuradan biraz böyle yürümem gerek diye düşünürüm.
Direkt.
Sonra biraz gittikten sonra annen sana zaten bir tane hakkı var. Sağ dediğinde o tarafa gideceksin. Yiyecekleri de al. Zürafayı da al. İkisini de al. Sen hangisini hedefledin?
Zürafayla yiyecekleri.
Zürafayla yiyecekler. Yiyecekler burada. Zürafa burada. Derviş Ali de burada. Birazdan alacak. <laughs> Haydi o zaman İnci.
Evet.
Hazırsan başlayalım. Başla bakayım İnci. İnci gözü açık gibi gitti vallahi. <laughs> Gözü görüyor gibi gitti vallahi.
Yeah!
<laughs>
Sonunda İnci koltuğu alabildi.
Bu koltuğu çok istiyordu ya.
Evet arkadaşlar, bir yılında <laughs>
<laughs> Daha bitmedi, daha bitmedi.
Evet, daha iki tane daha var.
Bu köpekçiyi odanda nereye koyacaksın?
İstediği şey.
Odama süs olarak koyacağım. Aşağıda çizgi film izlerken onu istersem de aşağıya götürüp koltuğuma oturacağım.
Size bir şey diyeyim mi?
Ha.
Bence var ya burada kim yatacak dersiniz?
Kim?
Köfte.
Tabii ki köfte.
Evet.
<laughs> Değil mi İnci? Hadi o zaman seni yerine alalım. Fırla fırla fırla, yerine fırla. Şimdi sıra Derviş Ali'de. Derviş Ali, gözünü kapatmadan önce bir baksaydın şöyle nerede ne var. Bir ezberle ona göre.
Bir bak bakalım.
Zürafa.
Ya bunu ya bunu.
Şimdiki turdaki hedefin ne?
Hangisi?
Şuna.
O mu?
Zürafayı mı istiyorsun?
Zürafa.
Zürafayı istiyor. Zürafa da çok güzel yalnız.
Evet.
Derviş Ali hadi 3'e kadar sayacağım. Önce nereden gideceğine bak bak.
Aynen.
Şöyle bir yolu incele, şöyle
Bir düşün bak.
Şuradan geleceğim, böyle çalışacağım.
geleceksin.
Evet.
Buradan sağ yapacaksın.
Bir kere hakkımız var.
Çadırı aldık bu arada. Çadırı kazandın. Sayın mı 3'ten geriye?
3, 2, 1, go!
Başla. Görüyor musun?
Zaten bence görüyor. Görüyor.
Görüyor gibi yürüdü vallahi.
Görüyor. Görüyor. Şöyle geliyor çünkü.
<laughs> Baştan hile yok, yine yok. Haydi bakayım. Vay seni hileci seni.
Ay seni.
Kafan kaldı.
Ben yapacağım.
Kafanı kaldırmayacağım.
Oğlum hile çaktım.
Bu kaç?
<laughs> Madem yapıyorsun da çarptım.
Ters.
<laughs> Tamam, şimdi görmüyor bence.
Yok. 2.
İnci çekil.
Şöyle bir bak önce. Şurada nasıl gideceğini.
Şuraya da yapayım da.
Evet.
İyi saysın.
Hadi bakalım İnci saysın.
Şimdi kapat.
3, 2, 1, go!
Heh.
Evet, evet, evet Derviş Ali.
Sağ.
Hop, oo, nereye gidiyorsun? <laughs> Kazandığın ödüle gittin. Olmadı, bir daha.
Hadi
Sıra bende.
Sıra İnci'de.
İnci seç, sana bir şans vermiştik ya. Derşali'ye de verelim bence.
Tamam, verelim. Kapat bakalım gözünü.
Hadi o zaman. Gel bakalım.
Bu kaç? 2. Bu kaç? 1.
<laughs>
Ama 2 dediği için belki görüyor.
Bence görmüyor.
Hayır.
Derviş Ali. 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2. İnci, sen ne yapıyorsun orada? <laughs>
Zürafayı kazanamasın diye kendime değdim diyor.
Hayır.
Ha, tamam. 3, 2, 1. Başla Derviş Ali. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Nereye? Aha. Bildiğin görüyor. <laughs>
Hayır görmedim ben. İnci oradaydı ya, İnci'nin nefesinden tanıdı.
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum.
Bana öyle geldi.
Şaka yapıyorum. <laughs> Evet, hemen savunmaya geçiyor.
İnci orada aslında Hayır, İnci orada hediyeye engel olmaya çalıştı ama nefesinden Derşali orada olduğunu.
<laughs> Ha, tamam. Derviş Ali, tebrik ederim seni.
Zürafa da
<laughs> Süpersiniz. Hadi bakalım.
Ben de yiyecekleri kazandım sonuca göre.
Hayır.
Derviş Ali zürafasını kazandı. Derviş Ali, ne düşünüyorsun? Mutlu musun?
Evet.
<laughs> Süper. Bu arada tek bir ödülümüz kaldı. O da abur cuburlar.
Bu benim olsun.
Bakalım kim kazanacak?
Hayır.
<laughs> O zaman İnci de sıra. İnci.
Gözlüğüm.
Şimdi bak bakalım, tamam mı? Nasıl gideceğini.
Hadi o zaman. 3, 2, 1.
Hı?
Başla.
Başla İnci. Bakalım nasıl gidecek İnci. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Şöyle bir bakayım. Olmadı. Boş sehpaya çarptın yine.
İnci.
<laughs> Yine olmadı.
Bir daha deniyorum. Hayır.
Hayır. Niye bir daha
Hayır.
Dersin değil mi?
deneyeceğiz? Hayır. Olmadı İnciciğim, yerine alıyoruz. Sıra Derviş Ali'de. Şimdi birazdan başlayacağız.
İnci.
İnci, bu surat ne? <laughs> Yiyecekleri alamadı diye.
İnci'nin en büyük rakibi de şey.
Evet.
<laughs>
<laughs> Gerçek rakibiyle yarışıyor. Tam oldu, doğru oldu bu.
Gerçek rakibi. Aynen.
Hazır mısın Derviş Ali?
Hazırım.
3, 2, 1, başla. Nereye gidiyorsun? Olmadı. Yanlış sehpaya çarptı.
İnci sen.
<laughs>
Sen buraya neden geliyorsun? Daha uzun yol var.
İnci bu arada yine orada barikat kurmuştu önünde.
Ama yine duruyorum şurada.
Görmedim zannetme.
Dursun oğlum.
<laughs>
Sen İnci'ye dokunduğunda kazanmış.
Evet, ters yap.
Hadi bakalım. İnci tak bakalım. Demet ayarla İnci'nin gözünü.
Gel bakalım. Yapış hemen.
Bakıyoruz burada yine bir barikat kurulmuş. <laughs> 3, 2, 1, başla.
Baş. Sol.
Aa, yine olmadı.
Ya ama şöyle
Yanlış sehpaya çarptık.
Çok hızlı gittim.
gidecektim.
Ben sana sağ diyecektim.
Acele etme. Yavaş yavaş gidin.
Evet. Bir daha yapsam.
Hayır.
Hayır.
Niye hata yaptığını ben sana söyleyeyim. Birincisi çok hızlı gidiyorsun. İkincisi kulağın annende olsun. Sana bir tane daha kopya verme hakkı var.
Sen çok az yürüseydin ben sana sağ diyecektim.
Evet. O yüzden baştan. Geç bakalım. 3, 2, 1, başla. Bakalım nereye çarpacak, çarpmayacak mı? Bakıyoruz. Olmadı.
Gitti.
Yanlış sehpaya çarptın.
Abur cuburları bir türlü alamadılar.
Ama son ödül daha iyi oldu
Bir
Evet ya.
ha.
kere de ben deneyeyim mi?
He.
Nasıl gideceğim?
Yok.
Bir
Hayır, ben olmayacağım.
Dene.
denesin ya.
Deneyeceğim sadece.
Deneyim.
Dene bakalım Demet.
Kazanırsa ya hediyeler onun.
Bakmayacağım.
<laughs>
Hayır.
<laughs>
Bakmayacağım.
3, 2, 1, başla Demet. Nereye gidiyorsun? Bakalım şöyle bir.
Anne görüyorsun.
<laughs> Demet görüyor vallahi.
Hayır, vallahi görmüyorum.
<laughs> Görüyor gibi gitmedi mi?
Vallahi görmedim.
İnandı ben iyice.
<laughs>
Hayır.
Kısa geldi.
Sıra İnci'de.
Hepsi benim oldu.
İnci, kapatmadan önce iyice bak nereye gitmen gerektiğine.
Hayır. Olmadı.
Nereye gel? Başlama yerine. Evet, bir bak.
Provasını yaptı İnci. Tamam. <laughs> Haydi bakayım. 3, 2, 1, başla. Yavaş. Ne yapıyorsun? Çok hızlısın. Aha buldu. <laughs> Abur cuburları İnci Mira kazandı. <laughs>
Sonra daha değerli oldu.
Aynen.
Vallahi daha değerli oldu.
Abur cubur sona kaldı ama önce tereddüt etmedi kimse.
Evet.
Sonra çok kıymetli oldu.
<laughs> İnci abur cuburları kazandın. Ne düşünüyorsun tatlım?
Çok iyi.
<laughs> Hadi o zaman ne yapıyoruz? Şöyle bir ödüllerimizi gösterelim. Kim ne kazanmış?
Ben ilk önce.
Hadi bakalım.
Hadi kazandığın ödülleri göster.
Şimdi sen göster.
Arkadaşlar şöyle rahat bir tane köpekçik koltuğu kazandı. Bir tane Rainbow Coins yumurtası kazandı.
Evet, çok güzel.
Böyle
Neydi bu? Su sebili miydi?
su.
Su sebili
Evet, su sebili. Bir de Barbie'nin yolculuğu.
seyahat seti.
Ve bir de abur cuburları kazandı.
Bir de şöyle gösterelim.
Yolculuğu.
Bir de abur cuburları kazandı. Bir sürü abur cubur var arkadaşlar. Bunları yemeyle nasıl bitirecek İnci hiç bilmiyorum. Derviş Ali ile paylaşacağını düşünüyorum İnci. Ne dersin?
Evet.
Derviş Ali sen göster bakalım neler kazandın bize. Çadırdan başlayalım. Bak orada çadır var. Çok güzel bir oyun çadırı kazandın.
Çadır.
Evet.
Bir de zürafa, bir kum hamuru, bir de kitaplı, örümcek seti, bir de maymun.
Evet, zürafayı saydık mı?
Saydık.
Saydık. Çok güzel. Bir sürü güzel ödülü var.
Bir de güzel bir çadır.
<laughs> Boynuna takalım şöyle.
Maymun da.
Harika. Hadi sizi şöyle alalım.
Ben o maymunu ben istiyordum.
Ne?
O maymunu ben istiyordum.
Maymunu sen mi istiyordun? Ama yapacak bir şey yok.
Ama Derşen'in kısmeti.
Derviş Ali de abur cuburları istiyordu.
Derşen o yanlışlıkla.
En azından yumurtayı kazandım.
Olmadı. Evet. Hadi sizi şöyle alayım. Kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar. Dokunduğun senin olur. Yarışmamızın sonuna geldik. İnci ve Derviş Ali. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Mutluyuz.
Mutlusun. İncicim sendeyiz. Ne söylemek istersin?
Arkadaşlar en istediğim bu yumurta artık ellerimde ve çok mutluyum.
<laughs> Birazdan.
Her şeyin dediği gibi.
Evet. Birazdan açacağız onu.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bildirimleri de açın. Bizi açın. Bir de kalp.
Kalp. Süpersin.
Kalbimi de kırmayın.
<laughs> Süper. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Spiderman gelmiş.